ANLAM ÇIKARMAK. Bugün için makale yazma planım yoktu. Sabah YouTube'tan Yılmaz Özdil'i dinleyince, bu konuda yazmaya karar verdim. Yakın geçmiş Türk siyaseti hakkında, iki konuda çok ilginç şeyler anlattı. YouTube'dan dinlemenizi öneriyorum. Geçmiş olayları doğru bilgilerle ve tarafsız tutumla anlatan, anlam çıkaran, yorumlayan, öneriler yapan gazetecilerimiz ve düşünce insanlarımız geçmişte olmadı. Şimdi de yoktur. Yılmaz Özdil, bu tanımlamaya giren ender, var olan bir gazetecidir. Anlattıklarını yalanlayan olmadı. Yılmaz Özdil, Mustafa Kemal kitabının yazarıdır. Atatürk'ten hemen sonra, kendi ifadesine göre, ülke kalkınmasında devreye giren görünmez bir elin varlığı hakkında ve bu elin 85 yıldır süren olumsuz etkilerini bir türlü anlatmadı. Niçin? Anlatırsa güzel olur. Bu konuda bir anlam çıkarmak istiyoruz. Önceki makalemizin konusu düşünmekti. İlişkili olarak gelelim bugünkü makalemize. ANLAM çıkarmak zihnin anlam türetme sürecidir. Etrafta var olan nesneler ve yaşanmış olaylar, ayrıca zihnimizdeki her bilgi, inanç, duyum, sezgi ve düş, zihinsel süreçlerin veya durumların yüzeydeki görünümleridir. Esas mesele, bunlardan öte, daha derinde bir anlam aramaktır. İnsanımız genelde görünene bakıyor ve duyduğunu işitiyor ama anlamıyor, kolayına geldiği gibi sadece inanıp kabul ediyor ya da inanmayıp reddediyor. Gerçek olanı bilmek ve anlamak için merak bile etmiyor. Gerçekler bilinip anlaşılmazsa, doğru yolda gitmek ve yararlı olanı yapmak zordur. O nedenle eskiler şöyle derdi, zarfa değil, mazrufa bakmak gerek. Anlamak, bir şeyi kavrama, zihinsel olarak çözümleme ya da bir konu, olay veya durumu doğru şekilde idrak etme sürecidir. ANLAM çıkarmak, bir olaydan, bir durum veya veriden sonuçlar ve anlamlar türetme sürecidir. Kişi, mevcut bilgiler ya da gözlemler üzerinden mantıksal ya da duygusal bir sonuç çıkarır. Bu durum, bir olayın yüzeydeki görünümünden öte, daha derin bir anlam aramaktır. Örneğin, birinin davranışlarından onun niyetinin ne olduğunu fark edip anlam çıkarmaya çalışmaktır. Anlamlı olmak, bir şeyin değerli, önemli, hedef odaklı ya da bir amacı yansıtır nitelikte olması anlamına gelir. Bu durum, bireyin ya da nesnenin, olayın bir amaç, hedef veya belirli bir bağlam içinde yer almasıyla ilişkilidir. Anlamlı olan şey, genellikle kişinin hayatına katkı sağlayan, onu motive eden ve derin bir tatmin duygusu yaratan bir unsur olarak kabul edilir.
Anlamsızlık, kişinin kendini ya da etrafındaki olayları anlamlandıramadığı, boşluk hissi yaşadığı bir durumu ifade eder. Alman düşünür Friedrich Nietzsche'nin sözünü hatırladım. Ki temel sorunu vardı insanlığın. Adaletsizlik ve anlamsızlık. Birine karşı hukuku buldu, diğerine karşı sanatı. Ama insanlar hukuka ulaşamadı ve sanat da insanlara. AliAra 2015. 16 Ağustos 2024.